Hakkari Şemdinli'de Gediktepe mevkiinde on bir silah arkadaşını şehit verdi, kendisi de yaralandı. Başbakan Erdoğan ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ'un askeri birliği ziyaretinde ön plana çıkan Gazi Necati Yurt tezkeresini alarak baba ocağı Adana'ya döndü.
Gedik üst bölgesinde bitirmeye hazırım komutanım.
Niye oraya gitmek istiyorsun?
Çünkü beraber olduğum bir sene beraber olduğum e, arkadaşlarımı şehit ve yaralı verdim. Buna vicdanım el vermiyor komutanım. Geride kalan askerliğimi orada bitirmek istiyorum. Gerekirse fazlasıyla.
Gediktepe Gazisi Necati Yurt, Hakkari Şemdinli'de on bir askerin şehit olduğu saldırının ardından birliği ziyaret eden Başbakan Erdoğan ve Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'yla sohbet etmişti. Gazi Necati Yurt vatani görevini tamamladı ve ailesinin yaşadığı Adana'ya döndü.
Eve döndüğüm için mutluyum bundan. Ee, Allah inşallah oradaki askerlerin sağ salim evlerine dönmesini nasip eder. Hala e, tabii ki şehit, yaralı olan arkadaşlarımı düşünüyorum.
Gazi Yurt çatışmaya dair tüm ayrıntıları ilk günkü sıcaklığıyla hatırlıyor.
Mevzinin ateş etmesiyle e, çatışma başladı, yani sabaha kadar sürdü. Sabah da şehit yaralarımızı topladık yani bundan. Ondan sonra hastaneye gittik. Yaralı olduğumun ben de farkında değildim. Sonradan fark ettim.
Yurt ailesi oğullarının sağ salim eve dönmesiyle rahat bir nefes aldı.
Allah herkese nasip etsin. Başka analar ağlamasını istiyorum yani. Barış istiyorum. Bu kan durmasını istiyorum.
Başbakan, Genelkurmay Başkanı ile beraber onların yanına giderken biz televizyonda seyrettik, onları gördük. Ondan da çok iyi olduk. Yani bize de bir moral, moral oldu.
Gazi Necati Yurt şimdi iş bulup hayatını kurmaya çalışacak.